Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Tyt 345 yayınlarından enerji konusuyla ilgili soru çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Evet, günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar aşağıdaki gibi ifade edilmiştir. Buna göre bu olaylardan hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmıştır diyor arkadaşlar. Bir öğrencinin elindeki topu düşey olarak yukarı fırlatması. Şimdi bir topu yukarı doğru fırlattığımız takdirde yer çekimine karşı bir iş yapmış oluruz. Evet. Burada bir iş vardır. Yer çekimine karşı bir iş yapılmış olur. Cisim yukarı çıkmak isteyecektir. Yer çekimi de bunu aşağı çekmek isteyecektir. Evet. 2. Ahmet'in odasının ortasında bulunan çalışma masasını iterek duvar dibine götürmesi. Şimdi şöyle bir masa olsun. Bir kuvvet uyguladığımız zaman gördüğünüz gibi yatay yolda bir iş yapılmış oldu o zaman burada. Evet, şurası x dersek yatay yolda bir iş yapılmış oldu. F çarpı x. Bu da burada bir iş var. Senin yere düşen kardeşini tutup kucağına alması. Evet arkadaşlar, burada yine nedir? Yer çekimine karşı bir iş yapılmıştır diyoruz. Cevap Edirne. Evet, geldik bu soruya. Doğrusal ve yatay bir yolda hareket eden M kütleli bir oyuncak arabanın hız zaman grafiği şekilde gibidir. Şimdi buna göre hangi bölgelerde oyuncak araba etkeden net kuvvet iş yapmıştır? Şimdi iş dediğimiz şey arkadaşlar W ile gösterilir ve enerjideki değişimdir. Bunu sakın unutmayacaksınız. Bir işin olabilmesi için bakın enerjide bir değişim olmalı. Bu çok önemli bir tabir. Yani hızı olan bir şey, mesela bir V hızı var. Yine hep aynı hızla yoluna devam etti diyelim. Burada iş sıfırdır. Diyelim V'den 2V'ye çıktı. Burada bir iş sıfırdan arkadaşlar farklıdır. Yani işin olabilmesi için hızla bir değişim olmalı. Bunu sakın unutmayacaksınız. O zaman bu soru çok kolay olmuş olacak. Eksi V'den bakın şuraya geldiğinde burada bir iş vardır. Çünkü hızla bir değişim var. Burada bir iş vardır. Hızla bir değişim var. Ama burada hızla bir değişim olmadığı için iş yoktur. Hangi aralıklarda net kuvvet bir iş yapmıştır dediği için cevabımız C şıkkı diyoruz. Evet, geldik bu soruya. Yatay sürtünmesi bir yolda kütleleri sırasıyla M, 2M, 3M olan KLM cisimleri F, 4F büyüklüğünde kuvvetlerle şekildeki gibi X, 2X kadar itiliyor. Hareket sırasında L cismi üzerinde yapılan iş W ise, şimdi şunun işi arkadaşlar W ise diyor. K ve M üzerinde yapılan işler nedir? İş dediğimiz şey F çarpı delta X'tir. Bunu unutmayacaksınız. Ve şuradaki F, şimdi konuyu ufacık bir şey anlatayım ben size. F hareket ettiği, dikkat edin. Hareket ettiği Düzleme paralel olması lazım. Düzleme paralel olması lazım. Bunu sakın unutmayacaksınız. O zaman L'nin arkadaşlar işi W'ymuş. O zaman L için yazıyorum. W eşittir 4F çarpı 2x. Bu L için yazdığım bir denklem. Şimdi K acaba işi ne kadardır ona bakalım. Soru işareti eşittir kuvveti F çarpı X. Şöyle bir yorum yaparsak ya da şu şekilde bölü şeklinde yazarsak o zaman F'ler gitti, X'ler de gitti. Soru işareti buradan arkadaşlar W bölü 8 çıkar. Evet. O zaman bu gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Geldik M'ye. L'yi bir daha yazalım. W eşittir neydi? 4F çarpı 2x'ti. Şimdi M'yi altına yazalım. Bunu da soru işareti diyelim. Bu bizim bulduğumuz arkadaşlar K için. K'nınkini bulduk. Burada soru işareti eşittir. Şu an M için yazıyorum. Dikkat edin. O da 4F çarpı 2x. Dikkat ettiniz mi? O da 4F çarpı 2x. Şu denklem L için, bu denklem M için yapılmış bir denklem. Oran kurduğumuz zaman soru işareti eşittir arkadaşlar W çıkmış oldu diyoruz. O zaman cevabımız B şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, geldik güç. Şimdi arkadaşlar yani sorularımızın hemen hemen yani bir sonraki başka kaynaklardan da soru çözeceğim. Yani her soru, her konu başlığıyla ilgili birer soru ya da ikişer soru koymaya çalışıyorum. Hem de konuyu anlatmak için arkadaşlar, hem de bütün soru tarzlarından hemen hemen görün diye. Şimdi geldik buraya, güç. Güç nedir? İşi zamana bölmektir. Bakın. Yani birim zamanda yapılan işe güç denir. Gücün birimi arkadaşlar watt'tır. Bunu sakın unutmayacaksınız. Bu iş. Yani birimi nedir? Enerjidir. Bilimsel olarak enerji ve jüldür. Pardon, birimi jül. Bölü arkadaşlar bakın geçen süre zaman. Evet. Şimdi işi şöyle açabilirsiniz. İş dediğimiz şey F çarpı X bölü T. Şimdi arkadaşlar o zaman biz burada Px için yazarsak F çarpı X bölü geçen süresi ne kadarmış? Bakın T ve 2T. Şöyle yazalım. T kadar. PY için yazarsak 2F çarpı 2x bölü geçen süre 2T. Oran kurduğumuz zaman arkadaşlar, şu 2'ler gider, F'ler gider, X'ler gider, T'ler gider. 1 bölü 2 gelir diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Bunu sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar elim değmişken ben size bir şey daha anlatayım burada. Şimdi rengimizi değiştirelim. Şimdi şunu bir devamı da getirebilirsiniz. Dikkat edin. Bazı sorularda geliyor. Şu arkadaşlar X bölü T var ya, X bölü T. Buna V ortalama diyeceksiniz. Tamam mı? Çünkü X T verseniz V yapar. Yani bunun bir sonraki hamlesi de F çarpı V ortalamadır diyoruz. Bazen buradan da soru gelebilir. Lütfen dikkat edin. Evet.
Evet, bu soru için bilmemiz gerekenler nelerdir bir bakalım. İkinci soruyu bir okuyalım. Sürtünmesiz yatay bir yolda K noktasında duran M kütleli bir cisme yatay F kuvveti ile L noktasına kadar uygulanıyor. Bakın sürtünmesiz diyor. Dikkat edin. Cismin L noktasından geçerken hızının büyüklüğü ve kinetik enerjisi E olmaktadır. Şimdi arkadaşlar bu soru için size güzel bir not yazacağım. Bakın. Net kuvvetin yaptığı iş, bakın net kuvvetin yaptığı iş, dikkat edin. Yaptığı iş kinetik enerjideki değişime eşittir arkadaşlar. Kinetik enerjideki değişime eşittir. Kinetik enerjideki değişime eşittir. Değişime eşittir. Şimdi burayı iyi dinleyin şimdi. Başlangıçta sıfır olan bir cisim <clears throat> buradan buraya geldiğinde net kuvvetin yaptığı iş F çarpı KL'dir. Eşittir 1 bölü 2 M V kare. Eksi 0. Neden? Çünkü bura net iştir. Bakın arkadaşlar bura net iştir. Burada kinetik enerjideki değişimdir. Dikkat edin lütfen. O zaman bunu birazcık daha düzenli yazarsam F çarpı KL eşittir 1 bölü 2 mv karedir. Şimdi hatta bu da E'ye eşittir. Neden? Çünkü buradan geçerken kinetik enerjisi E kadarmış. Şimdi diyor ki arkadaşlar şunun artması isteniyor. Bu nasıl artar? Burası artarsa artar, değil mi? Yani ya F'i arttıracaksınız ya da KL'yi arttıracaksınız. Yapılan net iş kısmı artarsa otomatikman E artar. E artarsa da V artar zaten. O zaman cevabımız 1 ve 3. 2'nin yani M kütlenin bir önemi yok arkadaşlar. Bakın bu şekilde basit düşünün yeterli. Cevap E şıkkı. Evet, geldik bu soruya. Barfiks çeken 80 kilogram kütleli bir sporcu vücudunu 3 saniyede 30 santim yükseltiyor. Buna göre sporcunun bu olayda uyguladığı ortalama güç. Bir güç sorusu daha. Arkadaşlar güç yapılan işi zamana bölmektir. Evet. Lütfen buraya dikkat edin. Bununla ilgili arkadaşlar geçen sene de sınav sorusu olarak geldi. Şimdi iş dediğimiz şey tabii ki F çarpı X olarak söyleyebiliriz. Ama arkadaşlar bakın. Tamam. İş F çarpı X. Bunda bir sıkıntı yok. F çarpı X nedir? Bir enerjidir değil mi? Potansiyel enerji de bir enerji. Evet. Kinetik enerji de bir enerji. O zaman şu anlama mı geliyor? Biz yeri geldi W yerine potansiyel, yeri geldi kinetik, yeri geldi ikisini beraber yazabiliriz. Çünkü bunların hepsi bir enerji olduğu için hepsi arkadaşlar kendi cinsinden yazabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada ne diyor? 80 kilogramlık bir sporcu Vücudunu 3 saniyede 30 santim yükseltebiliyor. Yani bir potansiyel enerji var. Doğru mu burada? Yani ben burada W yerine MGH yazacağım. Bölü geçen süre arkadaşlar. M kaç? 80. G kaç? 10. H'a dikkat edelim. 30 santim metreye çevireceksiniz. 0.3 bölü arkadaşlar geçen süre 3 saniye. O zaman buradan işlemsel boyutu yaptığınız zaman arkadaşlar 3.80 çıkar diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, yani bununla ilgili daha çok videomuz olacak. Bilginiz olsun, taramalar olacak, denemeler olacak. Yani 3-4 konuyu birden özetleyen videolarımız olacak. Çıkmış sorular olacak. Bilginiz olsun. Bu yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olursanız arkadaşlar bütün iletiler size gelmiş olur diyoruz. Geçiyorum. Geldik bu soruya. Evet. Sürtünmelerin ihmal edildiği çok önemli bir kelime. Bakın, sürtünmelerin ihmal edildiği şekildeki K noktasından bırakılan M kütleli cisim LMN noktalarından geçerken hareketine devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ortam sürtünmesi ise buradan bırakılan bu cisim her halükarda hızlanacaktır. O zaman hep hızlana hızlana aşağı geleceğinden dolayı o zaman N'deki hız en büyüktür. Sonra arkadaşlar M şöyle de L olarak bunu kurgulayabilirsiniz. Bunu unutmayın. Aşağı geldikçe hızlanacaktır. Şimdi sürtünmeler ihmal edilmiş. Dikkat ettiniz mi? Yani sürtünme yok. Şimdi dış kuvvet de yok. F dış da yok. Dikkat edin. Arkadaşlar eğer bunların ikisi yoksa bu sistemlerde mekanik enerji korunur. Mekanik enerji dediğimiz şey bizim toplam enerjidir. Toplam enerji E toplam enerji. Mekanik enerjinin korunması için arkadaşlar bir dış kuvvet olmayacak. Bir de sürtünme kuvveti olmayacak. Tamam mı? O zaman hemen şu şekilde şurayı hop 2 doğru olarak kabul edelim. Çünkü neden? K noktasındaki mekanik enerjisi N noktasındaki eşittir. Çünkü mekanik enerji korunacak. Cismin M noktasındaki kinetik enerjisi L'den daha büyüktür. Evet. Şimdi şöyle yapalım. M'deki kinetik enerjisi demiş. Dikkat ettiniz mi? Evet. Hızı büyük olduğu için L'deki kinetik enerjisinden daha büyüktür. Bu da doğru. Kinetik enerji çünkü arkadaşlar hızın bir ölçüsüdür. Cismin N noktasındaki hızının büyüklüğü L noktasından büyüktür. Evet, N noktasının arkadaşlar hızının büyüklüğü L'den daha büyüktür. O zaman bu da doğru. Cevabımız E şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet. Geldik bu soruya. Şekildeki verilen tabloda X, Y, Z, T araçlarının P araçlarının kullandıkları enerji ve araçlarda üretilen, alınan enerji değerleri verilmiştir. Arkadaşlar bakın verimden bahsediyor. Dikkat ettiniz mi? Şimdi verim dediğimiz şey şu şekilde yapalım. Onu tam şunu bir sileyim şurayı. Verim dediğimiz şey arkadaşlar, verim eşittir yapılan iş bölü harcanan enerji. Harcanan enerji. Aslında buradaki mantığıyla da şöyle yazabilirsiniz. Alınan enerjiyi arkadaşlar kullanılan enerjiyi böleceksiniz.
Kullanılan enerji. Şimdi burada yapmamız gereken olay şu. Demek ki bunları oranlayacaksınız. Alınan enerji, kullanılan enerjiyi oranlayalım. Hop, 300 bölü 600 1 bölü 2 yapar. 450 bölü 750 3 bölü 5 yapar. Bunu oranlarsak arkadaşlar bu 5 bölü 8 yapar. Buraya oranlarsak bu da 4 bölü 5 yapar. Buraya oranlarsak 10 bölü 2 5 bölü 6 yapar diyoruz. Değil mi? Şimdi ortalama değerlerini bulalım. Arkadaşlar en küçük ve en büyük değerlerini soruyor bana. O zaman şu ortalama 0,5 yapar. Şu ortalama 0,6 yapar. Şu ise arkadaşlar 5 bölü 8 0,6'dan birazcık yüksek yapar. 0,61 diyelim. Şuna bakalım arkadaşlar. 4 bölü 5 0,8 yapar. 5 bölü 6 da 0,8'den birazcık büyük. 0,81 diyelim. Bana en küçük ve en büyük değerini soruyor arkadaşlar. Ya da en düşük en yüksek sorduğu için X ve P diyoruz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Evet. Verim yapılan iş bölü harcanan enerjidir. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Evet. Geldik bu soruya. Uzunluğu L olan bir ipin ucuna bağlanmış bir cisim şekildeki konumdan serbest bırakıldığında noktalı çizgi ile gösterilmiş yolu izleyerek A duvarına çarpıyormuş. Arkadaşlar bakın geldi buraya bir hızla çarpmış. Buradaki hızı V arkadaşlar mekanik enerjisi de E kadarmış. Şimdi evet bir V hızla çarpmış, sahip olduğu mekanik enerji E kadar. Buna göre başka hiçbir değişiklik yapılmadan yalnız cismin kütlesi artırarak, dikkat edin arkadaşlar, sadece kütle artırılıyor. Sadece kütle artırıldığında E ve V nasıl değişir diyor. Şimdi ilk önce şunu yapalım sizinle beraber. Bakın şurada benim ilk başta ne var? Potansiyeli var değil mi? Cismin kütlesini arkadaşlar M diyelim. Bu cisim başlangıçta potansiyel var. E ilk eşittir E son. Dikkat edelim. Enerji konumu gereği. İlk başta M G H'ım var. Eşittir. Buraya geldiğim an sadece hızım var. 1 bölü 2 M V kare. Bakın M'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. O zaman V eşittir ne çıkmış oldu? 2 GH. Şimdi bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Demek ki buraya çarpma hızım yüksekliğe, G'ye ve H'a bağlı. Ama kütlem artırıldı. Ama kütleler de burada birbirini götürdü. Demek ki arkadaşlar düşey duvara çarpma hızı kütleye bağlı değil. Gördüğünüz gibi bakın kütleye bağlı değil. O zaman kütlenin artması çarpma hızını etkilemez arkadaşlar. Ama E'yi etkiler mi? Bakalım. E arkadaşlar oradaki toplam mekanik enerjisiydi. Buradaki mekanik enerjiydi. E eşittir ne? 1 bölü 2 mv kare. Öyle değil mi? V sabit değişmedi. Ancak cismin kütlesi arttığı için demek ki oradaki mekanik enerjisi arkadaşlar artar diyoruz. Cevabımız B şıkkı.
Evet arkadaşlar, bir güç sorusu daha. Şekildeki vinç kütlesi 300 kilogram olan demir kasayı sabit 4 metre bölü saniyelik hızla yerden 20 metre yukarı kaldırılıyor. Arkadaşlar burası çok önemli. Şurası çok önemli. Dikkat edelim şimdi. Bu vincin bu olayda uyguladığı güç kaç kilowattır? Dikkat edin arkadaşlar, kaç kilowattır diyor. Güç neydi? İşi zamana bölmek. Doğru mu? Hatta ben size şöyle yapmıştım. F çarpı X bölü T. Şimdi dikkat edin. Burada süre hakkında bilgi var mı? Yok. Eğer süre hakkında bilgi yoksa adam bu soruyu şöyle kurgulamış olabilir. Dikkat edin. P eşittir F çarpı V ortalama mantığıyla. Çünkü neden? X bölü T, hatırlayın arkadaşlar, V ortalama demiştim ben size. O zaman P eşittir F. Buradaki F ne? İşte bu cismin ağırlığı. Arkadaşlar yerçekim ivmesi 10 değil mi? 10 çarpı 300'den bunun ağırlığını bulursunuz. 3000. Bunun ağırlığı 3000. O zaman F yerine 3000 yazacaksınız. Çarpı ortalama hız. Hep aynı hızla gittiğine göre bunu 4'e çarpacaksınız. O zaman P buradan kaç çıkar arkadaşlar? 12.000 çıkar. Dikkat edin. Ama kaç kilowatt dediği için arkadaşlar 12 kilowatt şeklinde yazacaksınız. Bakın burayı bir daha anlatayım istiyorsanız. Bu tip sorularda bakın süre verilmediyse %99.9 şu kısımdan çözeceksiniz. F çarpı X bölü T, X bölü T V eşit. Yani V ortalama hızı eşit. F çarpı V ortalama. Buradaki F ne? Bu cismin ağırlığı. Dikkat edin. Kütlesi değil, ağırlığı. Bir şeyin ağırlığı nasıl bulursunuz? Kütlesiyle yer çekimesinin çarpımı. Yani 3000'miş arkadaşlar. 3000 Newton diyelim şuraya. O zaman F çarpı V ortalamadan olayı bu şekilde kurgulayacaksınız. Evet arkadaşlar, geldik bir enerji korunumu ile ilgili bir soruya. Bakalım şimdi dünya üzerinde yapılan bir deneyde M kütleli cisim sıkıştırılmış bir yay önüne bırakılıyor. Ve yay serbest bırakıldığında cisim KL eğik düzlem üzerinde hareket inceleniyor. Şimdi arkadaşlar bir yay sıkıştırmış gördüğünüz gibi. Sonra bu bırakılmış. Büyük ihtimal şöyle yukarı doğru çıkacak. Cismin K noktasındaki hızı VK. Bakın hop şurası VK'ymış arkadaşlar. L noktasındaki hızı da VL'ymiş. Bakın şurası da VL. Tamam. Olduğuna göre başka hiçbir değişiklik yapılmadan deney dünya yerine ayda yapılırsa. Şimdi arkadaşlar dünya yerine nerede yapılmış? Ayda yapılmış. Ayda. Yani yerçekim ivmesi azalmış. Daha az olan bir yerde yapılmış bu yerçekim ivmesi. Dikkat edin. VK ve VL nasıl değişir? Şimdi gençlik çok iyi dinleyin. Sürtünmeler de yokmuş. Çok güzel. Şimdi kalemimizin rengini şöyle bir değiştirelim. Şimdi burada yay sıkıştı değil mi? Ortam sürtünmesi olduğu için burada E yay arkadaşlar. Bir kere şunları bir hatırlayalım mı? Yay enerjisinin formülü nedir arkadaşlar? Yay enerjisinin formülü 1 bölü 2 K X kare. Bunu sakın unutmayacaksınız. Yay enerjisinin formülü 1 bölü 2 K X kare.
Sıkışan yay burada arkadaşlar fırladıktan sonra şuradan bir hızla geçmiş. Dikkat ettiniz mi? O zaman ben şuraya yazabilirim. 1 bölü 2 K x kare eşit olmalı 1 bölü 2 M V K'nın karesine. Çünkü yay enerjisini ben kinetik enerji olarak aktardım. Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar burada G'nin azalması acaba burada değişikliğe neden olabilir mi ki? Bir bakalım mı? Burada G var mı? Yok. Burada G var mı? Yok. O zaman burada dünyadan Ay'a götürmek arkadaşlar VK'yı değiştirmez. Şimdi geldik ikinci kısma. Buraya. Şimdi benim bir yüksekliğim var mı? Var. Şimdi arkadaşlar burayı iyi dinleyin. Şimdi E ilk eşittir E son. Evet, bu güzel bir soru. Dikkat edin. Sınavda gelme ihtimali yüksek olan sorulardan. E ilk eşittir E son. Şimdi arkadaşlar şu aralığı inceliyorum. Dikkat edin. Şimdi benim şuradayken, tam buradayken ne enerji var? Kinetik enerji. 1 bölü 2 M V K'nın karesi. Eşittir. Dikkat edin. Buraya geldiğinde ne enerji var? M G H artı 1 bölü 2 M V L'nin karesi. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar burası sabitti. SBT. Şimdi G ne oldu? Azaldı. Şimdi sol taraf sabitken MGH'daki o MGH'ın tamamı azalıyorsa o zaman denge olabilmesi için V'lerin ne olması lazım? Artması lazım. Evet arkadaşlar, denge sağlansın diye o zaman cevabımız C şıkkı diyoruz. Güzel hazırlanmış bir soru tarzı arkadaşlar, bilginiz olsun. Geçtim. Evet, yine arkadaşlar bir iş ve güç ile ilgili hazırlanmış bir soru tarzı. Bakın arkadaşlar iki tane keçi var. Gördünüz değil mi? İki tane dağ keçisi. Bir burada bir burada. Şimdi bunların bakın kütleleri eşitmiş arkadaşlar. Şöyle yazalım mı? K ve L'nin kütleleri eşitmiş. M, M. Bakın bunların en üst noktaya çıktığında ise arkadaşlar hızları V ve 2V'ymiş. Böyle verilenleri bir yazalım. V ve 2V. Tamam. Bunların arkadaşlar aynı sürede çıkmışlar. T'ye T. Tamam. Her şey hemen hemen hazır gibi. Şimdi bakalım arkadaşlar. Birinci şıktan başlayalım. Yer çekimi kuvvetinin keçiler üzerinde yaptığı işler eşittir. Arkadaşlar yer çekimi kuvvetinin yaptığı iş demek MGH demek. Bunu sakın unutmayın. MGH. Bunların M'leri aynı. G'leri aynı. Aynı yüksekliğe çıkmış. O zaman bir doğru. K keçisinin ortalama gücü L'den daha küçüktür. Şimdi arkadaşlar güç neydi? Hatırlayalım mı? Güç yapılan işi zamana bölmekti. Ama bir şeye dikkat edin. Burada yapılan iş MGH değil. Burada yapılan iş MGH'ın yanında bir de hız kazanmış sistem. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? 1 bölü 2 MV kare. Öyle değil mi? Böyle bir de zamanlara geçmiş. Bu benim yazdığım şu an denklem. Ha, genel bir denklem. Dikkat edin. Bu genel denklem. Aman ha, dikkat edin. Şimdi bu genel denklem. Şimdi bunu buraya uygulayalım. K ve L'ye uygulayalım arkadaşlar. Nasıl uygulayacağız? Bakın şimdi. Bunların ikisi içinde MGH aynı mı? Aynı. İkisinin T aynı mı? Aynı. Kimin hızı daha büyükse o zaman onun ortalama gücü daha büyüktür.
Tamam mı arkadaşlar? O zaman L'nin bakın hızı daha büyük olduğu için gördüğünüz gibi arkadaşlar enerjisi daha büyük olacak. Onun da gördüğünüz gibi arkadaşlar ortalama gücü daha büyük olacak diyoruz. O zaman bu da doğru bir ifade. Ortalama güçleri eşittir. Bu yanlış diyoruz arkadaşlar. Cevap 1 ve 2. Yani iş demek sadece MGH değil. MGH'nin yanında artı 1 büyük M V kare de olabilir. Lütfen dikkat edin. Evet arkadaşlar, enerji ile ilgili sorularımız bu kadar. Ümit Akıncı hocamızın bu kitabını çözmeniz sizin için artı bir kazanç olacaktır. Sizlere iyi çalışmalar.